Edirne'nin Süloğlu ilçesine bağlı Akardere köyünde bulunan gölet, kuraklık ve kavurucu sıcakların ardından tamamen kuruma noktasına geldi. Suyun çekilmesinden sonra zeminde derin çatlaklar oluştu. Büyük oranda kuruyan gölet havzasında oluşan çatlaklar kuraklığın boyutunu gözler önüne serdi. Köyün en yaşlılarından biri olan Necati İstipli, hayatında ilk kez bu kadar kuraklık gördüğünü söyledi.
Bu yaşa kadar ben bu kuraklığı yeni gördüm. Geçmiş yıllarda da oldu ama bu kadar değil. Göletlerde su kalmadı. Yeraltı suları çekildi. Yani çok mağdur durumda insanlar. Buna insanlar da bir şey yapamaz. Her şeyi Allah'a bağlıyız artık. Yapacağımız bir şey yok. Allah ne verirse ona katlanacağız.
Köy halkından Ali Arabacıoğlu da ilk kez böyle kurak bir sene yaşadıklarını belirterek gölette yaşanan kuraklığa dikkat çekti.
Vallahi bu baraj yapıldı yapılalı bu sene kadar yani su bitmedi yani. Yani tamam bitti ama bu salağa kadar hiç boşalmadı. Bu sene salağa gir yani suyun salağa çıktı dışarı. Olmadı hiç. Hiç olmadı.